Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Evet, değerli talebelerimiz, Yeni Şemalar ile İzhar 14. dersimize hoş geldiniz. Direkt olarak ibaremize geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, bir önceki dersimizde ne demiştik? Harfi cerin hasfini anlatmıştık. İki kısma ayırmıştık arkadaşlar. Semai ve kıyasi demiştik. Kıyasi olan kısmı da demiştik ki 3 tanedir. Birincisi mef'ulün fih'ten fi harfi cerrin hasfi demiştik. Bunu bir önceki dersimizde görmüştük. Şimdi ise arkadaşlar ikincisi olan mef'ulün leh'ten lam harfi cerrin hasfini göreceğiz. Evet, direkt olarak ibaremize başlayalım. Ve thani, ikincisi mef'ulün fihin kıyasi hasfi 3 olup ikincisi nedir? El mef'ulün leh, mef'ulü leh'tir arkadaşlar. Yani mef'ulün leh'ten lam harfi cerrin hasfidir. Arkadaşlar ibaremizde şimdi biraz detayına gireceğiz ama asıl detayını dersimizin itibarıyla şu andaki bir sonraki sayfamızda arkadaşlar ne yapacağız? Tafsilatıyla mefhum olarak size anlatacağız inşallah. Evet. Şimdi arkadaşlar 3 tane kural söyleyecek başta. Birincisi İzâ kâne fe'len. Eğer mef'ulün leh mastar olursa. Birinci kuralımız arkadaşlar. Evet, ikincisi evet li fa'ilil fi'lil mualleli. Eğer mef'ulün leh ve muallel fiilin yani sebebiyet bildiren fiilin faili aynı olursa, bu ikinci kural. Üçüncüsü evet ve mukarinen yakın olursa, yani mef'ulün leh olan mastar yakın olursa niçin lehu o sebebiyet bildiren fiille ne hususta? Fiil vücudi meydana gelme hususunda mef'ulün leh olan mastar ve muallel fiil aynı şekilde meydana gelme hususunda yakın olacak. Evet, üç tane şartımızı öğrendik. Şimdi misalimize girelim. Ne gibi nahvu? Zarabtu zeyden te'diben lehu. Zarabtu ben dövdüm. Kimi? Zeyden Zeyd'i. Niçin? Te'diben lehu. Onu terbiye etmek için. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz burada lam yok. Demek ki hazif edilmiş. Demek ki bu üç kuralda burada ne yapmış? Uymuş. İnceleyelim. Birincisi arkadaşlar. Neydi birinci kuralımız? Dedik ki mef'ulün leh mastar olacak. Peki mastar mı? Buraya bakalım arkadaşlar. Te'diben. Bizim kısmımız burası. Kendisi çok bariz bir şekilde tef'il babından geliyor ve mastar. Tamamdır. Demek ki birinci kural tutuyor. İkinci kurala bakalım. Dedik ki mef'ulün leh olan mastarla muallel fiil yani sebebiyet bildiren fiilin faili aynı kişi olacak. Bakalım. Zarabtü ben dövdüm. Buradaki bizim muallel fiilimiz zarabe. Tü fail yani ben. Zarabtü ben dövdüm. Kimi Zeyden Zeyd'i niçin? Te'diben lehu. Onu terbiye etmek için. İkisini de yapan, döven de terbiye eden de ben. Yani aynı fail. Tamam, doğrudur. Devam edelim. İkinci kuralı tutuyor. Üçüncüsüne bakalım arkadaşlar. Demiştik ki mef'ulün leh olan mastarla muallel fiilin Meydana gelmesi yakın olacak demiştik arkadaşlar. Bakalım. Zarabtü Zeyd'en, ben Zeyd'i dövdüm. Te'diben onu terbiye etmek için dövdüm. Burada arkadaşlar hem dövdüm hem o anda terbiye ettim. Yani aynı anda oldu. Bundan dolayı 3 kuralda tuttuğundan dolayı arkadaşlar ne olmuş oldu? Lam burada hazif edilmiş oldu. Bir hilafi, bunun hilafı nedir? Her şey tersiyle daha güzel anlaşılır arkadaşlar. Bunun hilafı nedir? Yani burada lamın hazif edilmediği kısmı göreceğiz. Bakalım arkadaşlar. Ne gibi nahvu? Burada iki tane misal verecek. Biz mefhumumuzda arkadaşlar üç tane misal olarak göreceğiz. Evet. Bakalım. Ekramtüke li ikramike. Lam harfi ceri var arkadaşlar. Demek ki kuralın biri tutmamış. Ekramtüke, ben sana ikram ettim. Niçin? Li ikramike, sen de bana ikram ettiğin için. Şimdi arkadaşlar bizim buradaki mastarımız evvela bakalım birinci kural neydi? Mef'ulün leh mastar olacak. Bakıyoruz ikramike. Değil mi? İkram yani. Ne demektir? İfal babından mastar. Çok bariz bir şekilde. Güzel. Birinci kural tutuyor. Mastar. İkinci kurala bakalım arkadaşlar. Mef'ulün leh olan mastarla, değil mi? Muallel fiilin faili aynı kişi olacak demiştik. Bakalım. Ekram tüke, ben sana ikram ettim. Niçin ikramike, sen de bana ikram ettin. Ne oldu arkadaşlar? Birini yapan ben, diğerini yapan sen. O yüzden arkadaşlar ne yaptı? Burada da birlik sağlanmadığından dolayı lam harfi cerri, yani ikinci kural tutmadı ve lam harfi cerri burada bulundu arkadaşlar. Diğerine bakalım, diğer misale. Ne gibi nahvu? Ci'tükel yevme li va'di emsin. Ci'tükel yevme. Bugün sana geldim. Niçin? Li va'di emsin. Dün söz verdiğim için. Bunu inceleyelim arkadaşlar. Burada yine harfi cer var. Li va'diye bakıyoruz. Mastar mı? Evet, mastar. Tamamdır, güzel. Mef'ulillah mastar. İkincisine kurala bakalım arkadaşlar. Mef'ulillah olan mastarla muallel fiil, yani sebebiyet bildiren fiilin faili aynı kişi mi? Evet, aynı kişi. Söz veren de benim. Bugün söz verdim, yarın geldim, yine aynı benim. Tamam. Peki üçüncü kural. Mef'ulün leh olan mastarla muallel fiilin meydana gelme süresi yakın mı birbirine? Bakalım. Ci'tükel yevme, ben sana bugün geldim. Niçin? Livaadi emsin, dün söz verdiğim için. Bak olmadı. Bugün gelmişim, dün söz verdiğim için. Ne yaptı? Arasında bir fark var, bir mesafe var. Bundan dolayı arkadaşlar lam harfi ceri buraya geldi. Evet. Buraya kadar bitirdik. Devam edelim. Evet. Ve fi hâzeynil mevzu'ayni, bu iki mevzu. Yani iki mevzudan kasıt mef'ulün fih ve mef'ulün leh. Bu hazfediliyor ya, burayı söylüyor. İza huzife, hazif edildiği zaman da ne el car harfi cer hazif edildiği zaman da yentasibul mecrur. Mecrur nasb olur. İn lem yekun, şayet olmazsa, ne olmazsa yani naibül fail. Eğer naib fail olmazsa mensup olur. Ve yerfa'u ref olur. Ne zaman da inkâne naibi, eğer naib fail olursa arkadaşlar neyle? Bir ittifaki, ittifakla eğer naib fail olursa ref olur arkadaşlar. Zaten biz bunu ne yapmıştık? Bir önceki dersimizde de biliyorsunuz. Bir önceki dersimiz, diğer dersimizde mahalli irab bölümünde yani arkadaşlar. Biz bunları söylemiştik. Nasıl olacağını anlatmıştık arkadaşlar. Onu tekrar ediyor. Evet, ibaremizi bitirdik. Devam edelim.
Evet arkadaşlar. Her zamanki şemamızı görüyoruz. Demiştik ki amil ikiye ayırmıştık. Amil lafzi 58 dedik. Amil manevi 2 dedik. Amil lafzi neydi? Ma yekunu lil lisani fihi hazzun. Lisan için kendisinde pay bulunandı. Bunu biz dile getirebiliyorduk, söyleyebiliyorduk. Amil manevi neydi arkadaşlar? Ma la yekunu lil lisani fihi hazzun. Lisan için kendisinde pay bulunmayandı. Yani dile getiremediğimizdi. Evet. Sonra dedik ki amil lafziyi biz ikiye ayırdık arkadaşlar. Semai ve kıyas dedik. Semai 49, kıyası 9 başlık dedik. Semai demiş olduğumuz neydi? Yütevekkafu i'malehu ale semai. Amel etmesi işitmeye bağlı olandı. Bu şekilde bir amildi. Bunu ezberliyorduk biliyorsunuz. Peki kıyas amil neydi arkadaşlar? Bu da ma yumkün en yuzkara fi amelihi kaidetun külliyetun. Amelinde külli kaydı zikredilmesi mümkün olandı. 9 başlık vardı. Altları sınırsızdı arkadaşlar. Tafsilatına gireceğiz. Sadece bir şemamızı kafamızda oluşturalım diye yapıyoruz bunu. Sonra amil lafzı semayı ikiye ayırdık. Bir isimde amiller 30. Fiil muzarda amil 19 dedik arkadaşlar. Sonra isimde amil 2'ye ayırdık. Bir isimde amil 20, iki isimde amil 10 dedik arkadaşlar. Bir isimde amil dedik ki bu da neydi? 20 taneydi. Harfi cer ve izafet harfleriydi. Şu anda buradan devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi mefhum kısmına geldik. Biz şu anda arkadaşlar ibareyi gördük. İbareye biraz eklentiler ekleyeceğiz. Yani istiyoruz ki arkadaşlar izharda biz normal olarak nahivin tam çerçevesini anlayalım. Diğer kitaplardan alıntı yaptık arkadaşlar. Burada mefhumda daha güzel anlayacaksın inşallah. Evet. Dedik ki mef'ulün leh'ten lam harfi cerrin hasfi 3 kural vardır. Birinci kural neydi arkadaşlar? Mef'ulün leh mastar olacak. Birinci kuralımız bu. İkinci kuralımız neydi? Mef'ulün leh olan mastar ve muallel fiil sebebiyet bildiren yani faili aynı olacak. Üçüncüsü mef'ulün leh olan mastar ve muallel fiil yani sebebiyet bildiren demiş olduğumuzun fiilin meydana gelmede de yakın olacak. Bakalım arkadaşlar. Şimdi misalimizi görüyorsunuz. Zarabtü zeyden te'diben lehu. Burayı inceleyelim arkadaşlar. Şimdi zarabtü zeyden te'diben lehu derken zarabtü ben dövdüm. Kimi zeyden zeydi. Niçin? Te'diben lehu, onu terbiye etmek için. Burada arkadaşlar görüyorsunuz. Renklendirdik biraz da. Birinci kural ne de tutmuş arkadaşlar? Te'diben derken birinci kural mef'ulün leh mastar olmuş. Görüyorsunuz. Zaten anlatmıştık tafsilatıyla. Evet. İkinci kural arkadaşlar neydi? Mef'ulün leh olan mastar ve muallel fiil, sebep bildiren fiilin faili aynı olacak. Burada arkadaşlar muallel fiil demiş olduğumuz zarabe. Burada zarabe arkadaşlar. Yine aynı şekilde arkadaşlar buradaki mef'ulün leh olan mastar da 2 ile gösterdik arkadaşlar. Bunlar ne oldu? Bunların faili aynı oldu. Çünkü döven de benim, terbiye eden de benim orada tüye göre. Üçüncüsü neydi arkadaşlar? Üçüncü kuralda yeşille gösterdik yine aynı şekilde. Mef'ulün leh olan mastar burada 3 ile gösterdik ve muallel fiil, sebebiyet bildiren fiilin meydana gelmede de yakın olacak. Döven de benim, terbiye eden de benim ama o anda yaptım bunu. Herhangi bir dün, bugünlük yok arkadaşlar. Bundan dolayı 3 tane kural tuttu.
Peki tutmadığına misal yapalım. Evet. Birincisini vermemişti. Bunu biz verelim arkadaşlar. Hüve o ellezî öyle bir ki halaka yarat, öyle bir Allah ki halaka yarattı kim için? Leküm sizin için maşol bir şey ki fil ardı cemiyen yeryüzünde ne varsa sizin için yarattı ayet-i kerime. Şimdi arkadaşlar burada inceleyelim. Leküm derken görüyorsunuz ki buradaki lam harfi ceri var. Peki birinci kurala bakalım. Birinci kural tutmuş mu? Mef'ulün leh mastar olacak. Bakalım leküm derken küm mastar değil ki. Bundan dolayı ne arkadaşlar? Küm mastar olmadığı için, kendisi zamir olduğundan dolayı burası ne yaptı? Zaten kendisine hazfedilmez. Çünkü bizim birinci kuralımız neydi? Mef'ulün leh mastar olacaktı. O yüzden burada ne oldu? Durdu. İkincimiz neydi arkadaşlar? Ekramtüke li ikramike. Ben sana ikram ettim niçin? Li ikramike, sen bana ikram ettiğin için. Burada da arkadaşlar demiştik ki ikinci kural tutmadı. Yani mef'ulün leh olan mastar ve muallel fiil sebebiyet bildiren failin faili aynı olacak dedik. Ama burada birini ben yaptım, diğerini o yaptı. Yani buradaki bakmış olduğumda bir değil arkadaşlar. Bundan dolayı ne oldu? İkinci kural tutmamış oldu ve lam harfi ceri geldi. Evet. Üçüncüsüne bakalım. Üçüncü kural tutmadığına. Ci'tüke sana geldim el yevme bugün. Niçin? Li vaadi emsin. Dün söz verdiğim için. Şimdi arkadaşlar yine lam harfi ceri duruyor. Buna demiştik ki mef'ulün leh olan mastar ve muallel fiil sebep bildirenin meydana gelmede yakın olacak dedik. Burada ben sana bugün geldim. Niye? Çünkü dün söz verdiğim için. Ne yaptık arkadaşlar? Arada bir fark var. Bugün ve dün var. Bir zaman farkı var. Bundan dolayı arkadaşlar üçüncü kural tutmadı. Bunu gördük. Bunu sana anlatmıştık. Anlatmadığımız konuya geçelim. Şimdi arkadaşlar biz diyoruz ki diyelim ki bu üç kural tuttu. Hepsi yeri yerinde. Bu üç kural taşıyan mef'ulün leh'ten lam harfi cerrin hasfi zorunlu olmamasıyla kullanımı üç şekilden birisiyle olur. Burası önemli arkadaşlar. Bu üç kural tutuyorsa izharın mefhumunda izharın ibaresinde bu geçmiyor. Arkadaşlar mef'ulün lehin başında elif lam yoksa, burası önemli bir kısım. Mef'ulün lehin başında elif lam yoksa ve muzaf da değilse çoğunlukla hazfedilir. Tekrar söylüyorum. Mef'ulün lehin başında elif lam yoksa ve muzaf da değilse, kendisi muzaf da olmamışsa, yani bizim demiş olduğumuz izafet terkip olarak olmamışsa çoğunlukla hazfedilir arkadaşlar. Elif lam yoksa. İkincisi, mef'ulün lehin başında elif lam varsa ve çoğunlukla hazfedilmez. Buna göre ayırt edeceksiniz burada. Niye hazfedilmediğini de anlamanız lazım. Üçüncüsü ise arkadaşlar mef'ulün leh muzaf olursa ister hazif edilir, ister hazif edilmez. Burası da çok önemlidir. Burada arkadaşlar mef'ulün leh muzaf olursa ister hazif edilir, ister hazif edilmez arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz muzaf olduğunda elif lam düşecek. Bundan dolayı böyle bir kaidemiz vardır. Bunu iyicene aklınıza iyicene oturtturun arkadaşlar. Zaten en son demiş olduğumuzda bu ikisinden, yani mef'ulün fih ve mef'ulün leh'ten harfi cer hazif edilince naib fail değilse mensup, naib fail ise merfu olur. Zaten biz bunu mahalli irab bölümünde görmüştük dedik arkadaşlar. Ve bu şekilde dersimizi noktaladık. İbaremizi en az 10 defa okuyunuz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.